Aa, bakalım top nerede? Yok. Evet, gördünüz, boş. Evet. Aa, işte oradaymış. <laughs> Evet anneciğim, top yok. Evet. Aa, hadi sihir yap hadi. Hadi hokus pokus yap. Isırma topu. Hadi. Hadi Duru'yla sihirli saatler yapalım. Hadi. Gördünüz, top yok. Evet. Gördünüz, içi boş. Evet. Koy koy koy. <laughs> Ama hepsini çektim ben. <laughs> Aa, nerede anneciğim top? Evet, hokus pokus yapıyorsun şimdi. Aa, işte top çıktı. <laughs> Aslında top yok. Bakın, yok. Şimdi bakıyoruz. Heh. Şimdi nerede bakalım? Evet, top yok. Evet. Nerede top? Aa, nerede? Yok, orada da değil. Aman da oradaymış işte. <laughs> Hop, tak kafana.
Yine uzun bir gün seni bekliyor ve sen güne Elidor'la başlıyorsun.
Duru.
Nar çekirdeği yağı ve C vitamini formülüyle saçlarını canlandırıyor, gün boyu hacimli kalıyor.
Ah anneciğim, aferin kızıma bir. <laughs>
Toplantıların uzasa da,
Çok güzel oldu. <laughs>
saçların savrulsa da.